Bu arada hemen Esra'ya söyleyeyim. Hangi oyunlarda oynuyorsun Esra şu anda?
Ee, bu sezon İstanbul Şehir Tiyatroları'nın yine pek çok oyunu var. Çok çalışkan bir tiyatro.
Evet.
Ben Dünyanın Ortasında Bir Yer ve Tehlikeli İlişkiler isimli iki oyunda oynuyorum.
Evet.
Ama bugünlerde bana ve sanıyorum bütün tiyatroculara çok sık sorulan bir soru var. Tiyatro ne işe yarar diye. Ben de uzun uzun düşünüyorum buna e, mantıklı bir cevap verebilmek için. Geçenlerde şöyle bir şey buldum. Evet, tiyatro pirinç pilavı değil. Yani tiyatroya gittiğimizde karnımız doymuyor. Ama galiba tiyatro ile büyüyen nesiller e, töre cinayetleri işlemiyor. Kadına şiddet göstermiyor.
Evet.
E, tiyatroyla ve sanatla yetişen neslin arasından çıkan e, yer karası döşeyen işçi o kadar güzel yer karası döşer ki bakmaya kıyamazsınız.
<laughs> Güzelmiş. Güzelmiş.
Tiyatro izleyen bir e, tesisatçı musluğunuzu o kadar güzel tamir eder ki o musluk bir daha asla bozulmaz. Bu yüzden buradaki bütün genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Geçenlerde e, açık hava sahnesinin e, sahnesinde Şark Dişçisi oyununda bizi yalnız bırakmayan, e, lüküs hayat e, temsilimizde bizi yalnız bırakmayan bütün seyircilerimiz, şehir tiyatroları kapatılamaz, şehrin tiyatrosu susturulamaz dedi. E, biz en çok gençlere güveniyoruz ve hepinizden bunu rica ediyoruz. Tiyatro ile büyüyen bir nesil olun. Çocuklarınızı da öyle büyütün.
Evet ama her şeyden önce tiyatroya gidin.
Teşekkürler.
Yani tiyatroya gidin. Peki. E,